Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika videoda karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte ise nasıl bedava yüz alabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Ve bu yüzler yüzde yüz yeni arkadaşlar. Hiçbir çaba gerektirmiyor. Ee, tek yapmanız gereken arkadaşlar, şuradan avatarınıza giriyorsunuz arkadaşlar. Kalemi bir siyahla göstereyim. Şu kısımdan avatarınıza giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra shop'a tıklıyorsunuz. Bu kadar basit. Ondan sonra şuradan Hayats'a basıyorsunuz. Hayats'a basmazsanız gelmiyor. Ben de epey bir uğraştım. Sonra bulabildim. Tıkladık ve e, şuradan kafaya tıklıyoruz yine şu anda. Göz gibi burada normal gibi görünen yüzler var. Ama şimdi bunun asıl şeyini göreceksiniz. Şöyle bir taktım inşallah. Bakın, kıpırdadığını yakından bakarsanız görebilirsiniz arkadaşlar. Kıpırdıyor. Diğerlerini de göstereyim size. Şöyle normal yüzler gibi görünüyor ama aslında bunlar kıpırdıyor. Ee, güzel bence. Ben çok sevdim. İyi ki böyle bir güncelleme yapmış Roblox. Çok sevdim ben şahsen ve hepsini de alacağım. Çok hoşuma gitti. Bana göre bunların yakında Robux'lu olma ihtimali çok yüksek. Hatta burada gözünüzün önünde de alacağım şimdi. Evet, aldım arkadaşlar bir tanesini. Bunları bence alın derim yani. Yakında Robux'lu olma ihtimalleri olabilir arkadaşlar. Hatta bunların Robux'luları da çıkacak. Şimdilik video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.